Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. on beşinci ders Müflis. İflasın hakikati nedir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında ashabı otururken dedi ki: Müflisin kim olduğunu bilir misiniz? Sahabe temiz fıtratları üzerine bizim aramızda müflis, dinar ve dirhemi olmayan kimsedir dediler. Bu dünya mizanında müflistir. Günümüzde müflis veya insanların bu iflas etmiştir dedikleri kişiler evleri, milyarları, toprakları, diplomaları ve makamları olmayan kişilerdir. Dünya ölçüsünde müflis budur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu anlayışı düzeltmek ve ahirette müflisi açıklamak üzere şöyle buyurdu. Şüphesiz ki ümmetimin, iyi bak bu kişi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olacak. Müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelip bu kişi İslam'ın rükünlerini yerine getirmiştir. O zaman sıkıntı nerededir? Fakat şuna sövüp, şunun malını yiyip, bunun kanını döküp sonra sonunda şöyle diyor. Kıyamet günü bu kişinin sevaplarından alınır ve hakkına girdiği kişinin sevabına koyulur. Bu kişi karşı tarafa ya sözle hakkına girmiştir, gıybet, nemime, yalan, alay etme, sövme veya iftira atmak gibi veya o kişinin hakkına bedeniyle girmiştir. Vurmak, kan akıtmak ve buna benzer şeyler gibi. Dünya hayatında güzel işler yapan bu kişinin sevabından alınır. İnsanlar kıyamet günü kuyruk gibi sıraya girecekler. Bunu birçok insan anlamayabilir. Bazı insanlar namaz kıldığı, oruç tuttuğu ve zekat verdiği zaman kıyamet günü kurtulanlardan olacağını zannediyorlar. Ancak bununla beraber başkalarıyla muamelede birçok şeyi ihmal ediyorlar. İnsanlara zulmediyor, çalışanlara haklarını vermiyor ve zayıflara zulmediyorlar. Bu kişi kıyamet günü gelecek ve kendisine zulmeden kişinin sevaplarından alacaktır. Kendisine sövdüğü kişi kendisinin sevaplarından alacaktır. Malını aldığı kişi kendisinin sevabından alacaktır. Kendisine vurduğu kişi bunun sevabından alacaktır. Ben dünyada Kuran okumak, sadaka vermek ve ibadet etmek gibi birçok güzelliği kendisinde toplayan bu kişiyi bir adama benzetiyorum. İyi düşünün. Size sabahtan öğlene ve öğlenden de akşama kadar çalışan, maaşını aldığında da bu parayı komşularına, arkadaşlarına ve dostlarına dağıtan bir şahıs söylense, insanlar bu adam hakkında ne derler? Delidir diyecekler. Sen ay boyunca sabah ve akşam paraları alıp arkadaşlarına, dostlarına ve komşularına dağıtmak için mi çalışıyorsun? Bu adam delidir. Bu adam da böyledir. Bu adam da dünyada itaat, ibadet, sadaka ve Kuran okumaktan sevap kazanmıştır. Ancak bu adamın üzerinde çok zulümler vardır. İşte kıyamet günü de insanları gelip kuyruk sırasına girecek ve bu adamın sevapları bitinceye kadar bunun sevaplarını alacaklardır. La havle ve la kuvvete illa billah. Kıyamet günü bu müflislerden olmaktan, ibadet ve itaatlerinize aldanmaktan sakının. Başkalarına zulmetmek, sövmek, mallarını almak ve onlar hakkında aşırıya gitmekten sakının. Bundan çok sakının. Çünkü bu amel kıyamet günü sevaplarınızı bitirecektir. Allah korusun. Kerim ve yüce arşın Rabbi olan Allah'tan beni ve sizi sevdiği ve razı olduğu şeylere muvaffak eylemesini istiyorum.